Hello.
Hello.
Bugün Kadıköy'e gidiyoruz.
Bye.
Ha.
Burada kalmış.
Oh. Komşu geldi. Neyse, şimdi hazırlanıyoruz.
Yo.
Ana kız gezeceğiz.
Evet.
Şimdi bir tane kahve içme yeri var. Oraya gidersek büyük ihtimal Rose her şeyi isteyecek.
Yok, istemem ki.
You don't want? Uh-uh.
Biz çıktık evden. <laughs>
Evet, şu an Kadıköy şeyine gidiyoruz da. O kadar çok güneş var ki benim kahkülüm gene iğrenç oldu. Değil mi Roza?
Gel.
Dur sen çek bakayım. Dur ama diğer türlü.
Merhaba. Biz çıktık.
Ama uzaktan tut ha.
Biz çıktık.
English.
Bak mami çıktı seni.
Hı.
Biz gidiyoruz. Atatürk
Where?
gidiyoruz. Atatürk gidiyoruz.
Atatürk.
Bak çakma taktım. Güneş var ya. Güneş. Oradan taktım. Bak mami de burada. Biz gidiyoruz Atatürk. Annen evde yok ki. Ablam verdi. Semi doğru gidiyor Semi. Havuzu var bakın.
<laughs>
<laughs>
Roza benden güzel vlog çekiyor. Aha.
Hava çok var ama. Şu an gidiyoruz biz. Ay bir düşecek oldu.
English. Hmm. Why are you angry?
Ne?
Like this. Huh.
Ben
Oh. Are you? Mm. Mm.
orada balık var.
Where? Wow. Bakayım. Bakayım sana. Ter içinde kaldı. Hold with two hand baby. Hold with two hand. Ha. Hı? Şu an you wanna get juice? Wait, let's get juice. Come. Şuradan al gel. Hocam o kadar çok sıcak ki. Piştik burada. Ay küfür ettim pardon. Piştik burada. You want this one?
Yes.
Huh? You want this? It's cute. Gel. Come on. Come let's.
Patates patates diye tutturdu, patates aldık.
Bak. Wow.
It's fine, it's fine. Hı? Ketçap. Oh. Oh, smells nice. <laughs>
Ben çiçek aldım. Biraz çok hava geliyor ya. <laughs>
Arkadaşlar bir de aynı zamanda içeri geçtik.
Şu an ben çok üşüdüm.
<laughs> Wait, let me speak. I will let you sleep. I speak. Arkadaşımın yanına gittik bir yandan da. Yani şöyle diyeyim. O bizim baktığımız yere biraz da erken saatlerde çıkıp gitmek lazım. Çünkü çok uzunmuş. Yani tam böyle ben iskeleye yakın zannettim.
Baba dur gideceğiz.
Yes. Çünkü yani bizim gittiğimiz yerler yakındı. İskeleye yakındı. Hani direkt böyle gemiye binip gidebiliriz diye. Neyse bir yandan da arkadaşımı görmüş olduk. Tabii Rose olduğu yerde durmadı. O yüzden pek fazla çekemedim. Yeah.
Bak mısır.
Mısır değil o, simit. <laughs>
Simit.
Öyle. Merhaba.
Onu çok güzel. Bu benim değil. Ben küçüğüm, bu küçük değil.
<laughs> No, I bought for you.
Burada.
Why are you throwing? Come. Hmm? I bought for you. Yani kedi gördüm inadına sevmesi lazım ha. <laughs> Why? Pet?
Mami sen bana öyle. Bunu sen nasıl yapacağız?
You want me to teach? Bak. Oh. Oh. Hey, hadi come ama let's go. Size bir şey değil mi? Rüzgar var ama sıcak.
Bana. Bana ver. Bana ver.
Öyle diyeyim yani.
Bana.
Dur wait, look look aman.
Ver.
Önüne bakmıyor.
Bakıyor. Yes, mami burada. Biz eve gitmiyoruz mi?
Hey, what we gonna drink?
Patates.
What we gonna drink?
Patates.
Boba tea. Önüne bak.
Patates. Asla çok kızdı. Ama çok komik. Ama birazcık. <laughs>
Which one you want, Rose?
Habatu.
Milk tea. Huh?
Habatu.
Ne? Hı?
Hiç vermedim.
Bir de üstüne meyve suyu içiyor hanımefendi. Az kaldı eve gidiyorsun. <laughs> Oy oy, come on, come on, come on. Evet. Eve gidiyor. Come on Rose. Yay. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Ben anlamıyorum. Ama özellikle şu an serin sıcak. No no Rose, don't run. Pişt, pişt. Rose, don't. Don't. <laughs> Murife! Murife, don't run! Ay! Murife, don't run! Hello. Şu an üstümü giydim. Rose'nin bugün doğum günü. Saçım yapılı ama kıvırcık. Onu boş verin. Onu da düzelteceğim. Ve bugün ne yapıyoruz? Bugün Rose'nin doğum günü. Ve bir şeyler yapacağız. Bir şeyler alacağız ama onları çekeceğim. Fakat daha makyaj yapmadım. Saçımı topladım falan filan. Üstümü giydim. Sadece makyaj kaldı. Onu yapacağız. Görüyorum. Herkes diyor ki ne olur makyaj yaparken de video çekiyordun. Onu bunu yaparken de çekiyordun eskisi gibi. Hani o tür şeyleri yap diyor. Ben de dedim ki tamam. Ve şu an yapıyorum. <laughs> Neyse. Şimdi benim kullandığım bütün mallar şey bu arada. Reklam yok şeyini koymuştum herhalde, bilmiyorum. Bir saniye. Düzgün durmuyor. Hı. Şöyle dursun. Işığı çok kötü vuruyor ama yapacak bir şey yok. Bir dakika, gözüm çıkıyor. Hı. Şimdi benim kullandığım bütün markalar şey Clio, Cloud, bilmiyorum. Ay ne alaka ya? Şunu kullanıyorum işte. Bu. Tamam mı? Ama en çok hangisini kullandığım belli oluyordur bakın. <clears throat> Konuşamıyorum. Sizce en çok hangisini <laughs> kullanıyorum? Ama ne yapayım? Çok fazla şey yapan bir insan değilim. Hani makyaj yapan bir insan olmadığım için. Şimdi neyse. Bununla, bu fırçayla şey yapacağız. Gözümüzün üstüne süreceğiz. Bir de bir daha dövme yaptıracağım biliyorsunuz değil mi? Bir tane daha dövme olacak. Ama nereye? Konu dışı biliyorum bu arada. Şuraya bir yere yaptıracağım. Çünkü burası tam şey değil ya. O yüzden. Soru cevap videosu da gelecek. Birkaç tane yeni kedi görüyorsunuz seneler sonra. Biliyorum, farkındayım. Diyorsunuz ki bunlar kim? Yani bu kim? Nereden buldu bunları falan. Onları da cevaplayacağım. Hatta ilk önce o videoyu mu paylaşsam sonra mı bunu paylaşsam pek emin değilim ama büyük bir ihtimal doğum günü şeyini paylaşacağım. Bir de şey yapacağız yani o yüzden. Ondan sonracıma bir dakika. Neyse.
Bunu iki iş aynı anda yapamıyorum. Şey rengini sürdüm. Baksanıza şunu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Benim makyajımı eleştirmeyin lütfen. Ben makyaj yapmasını bilen bir insan değilim normalde. Makyaj yapmayan bir insanım normalde. Yani iş hariç falan ya da dışarı çıktım ama her dakika yapmış oluyorum. <laughs> Neyse. Yani detaylı bilmiyorum makyaj yapmayı. Sürekli bu şeyi kullanıyorum çünkü Kore markasına şeylerine alışmışım. Kore eşyalarına ve gayet çok güzel makyaj eşyaları çıkarttıklarını düşünüyorum. O yüzden çoğu eşyası özellikle bu marka. Gerçi Kore'de bu markayı kullanmıyordum da. Yo, bir kere kullandım herhalde. Tam hatırlamıyorum. Şeyden falan almıştım galiba. Ama dediğim gibi bu marka Türkiye'ye geldiğinde Türkiye'de denedim ve gayet hoşuma gitti. Neyse. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Eyeliner. Bu eyeliner var ya. Bu tamam mı? Benim en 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 sevdiğim eyeliner. Arada su geçirdiği oluyor. O kötü bir şey ama cidden çok güzel. Nasıl oldu? <gasps> Aman tanrım, iğrenç. O niye böyle duruyor? O niye böyle... Niye bu kadar aşağıda duruyor lan? Bak bunun güzelliğini görüyor musunuz? Yani ne yapayım? Oy. Sıra geldi göz kalemimize. Altına biliyorsunuz göz kalemi koyuyoruz. Bu da aynı marka. Eyeliner'la aynı marka. Bu ne? Aslında güzel ya. Bak bu. Arkadaşlar ciddiyim bu arada göz kalemi özellikle beyaz. Neden bilmiyorum, her tarafta siyah var ama beyaz göz kalemi yok. Ya da ben bulamıyorum, bilmiyorum. Ama gözümüze sokuyormuş gibi böyle. Bir dakika. Ay dur. <laughs> Hop. Ah. Bakın. Buraya da yaptım. Gözlerim kayık ama. <laughs> Şimdi bunu koyduk. Ne yapıyoruz? Rümel. Ama rümelden önce şu. Ve arkadaşlar diyeceksiniz ki oha, hala mı kullanıyorsun bunu? Ve evet, hala kullanıyorum. Bulabilirsem. Bunu ben Kore'den almıştım. Tamam mı? Kore'den aldım. Ve hala kullanıyorum. Çünkü bitmedi. Şu gözün iç kısmına sürülen ve hala bitmedi. Ama çok az kaldı. Ve bu marka Türkiye'de yok. Çok nadir kullandığım için şey yapıyorum. Ama Türkiye'de yok. Böyle bir şey yok Türkiye'de. Bitince ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Neyse. Bunlara bakın böyle minnacık. Bak gördün mü bak? Görüyor musun? Bir de şurasına eyeliner gelmiş. Neyse. Bak şimdi.
Görüyor musun? Bak. Bu tık böyle oluyor. Ama yapamadım. Şimdi gene bu markanın <laughs> bu sefer rümeli. Ve bu rümel bir şey diyeyim mi size? Şimdi bak öve bitiremedim markayı dediniz ama cidden sağlam yapıyorlar yani. Ve bu bir kere bakın şimdi anlatmak istemiyorum ama konuyu söylemeyeceğim. Bir kere Sena'ylaydık, tamam mı? Ben sürekli ağlıyorum, tamam mı? Sürekli ağlıyorum ve aşırı moralim bozuktu. Sena böyle gözüme bakıyor sadece, tamam mı? Ben dedim ki bir an durdum böyle dedim. Ne oldu dedim, bir şey mi oldu falan, yüzümde bir şey mi var dedim, böyle yapıyor. Yok kanka diyor, rümelin diyor nasıl hala o kadar saatlerce ağlamana rağmen akmadı diyor, onu merak ediyorum. Dolgun yapıyor bak. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim bir tane blush'ım var. Bu Skin Food'un, Skin Food Kore'de biliyorsunuz maskelerini çok kullanıyordum genellikle. Bizde blush'ı falan var ama şu an evet o blush'ı fazla kullanmayacağım. Çünkü şey ne dediğimi unuttum. Neyse boş verin. Ve evet biliyorum, makyaj yaptıktan sonra toniği sürüyorum. Saçlarımın iğrençliğine bakar mısınız? Onu düzelteceğim. Sadece toplamakla olmuyor. Bir saniye. Şimdi bu tonik, tamam mı? Bunu söylemiştim galiba. Neyse bu tonik cidden çok iyi. Ve makyaj öncesi yaptığınızda da çok işe yarıyor. Ve ben şimdi onu yapacağım. Ve bu arada az kaldığını fark ettim. Ben bundan bir tane daha alayım. Çok kullanıyorum çünkü. Üçüncü alışım olacak. Oy. Yani Nur Sultan videolarımı izlediğini biliyorum. Tam vaktinde gönderiyorsun TikTok bana. <laughs> Neyse. Şimdi bunu böyle yapacağız. Şimdi bunu sürdük. Ah leyla, ah leyla. Bir şey diyeceğim, o şarkıymış bu arada, biliyor musunuz? Ben onu şey zannettim. O bir tane video vardı. Ah leyla, ah leyla. Ben de şey zannettim. Korku videosunda böyle bir şey yapmışlar. İlk başta da korkutucuydu bu arada. <laughs> Şimdi bu da aynı markanın fondöteni bu. Tamam mı? Çok koymaya gerek yok. Ben sadece bunu sürüyorum. Yüzüme bu kadar bu arada. Bir bu, bir de şey. Estes başladı gene bu arada. Neyse. Evet şu an biraz hayalet gibi duruyorum. Böyle bir şey yapmayın. Aynı markanın. Her şey de aynı marka. Neyse. Bakın fark ettiniz mi? Benim sadece tek yaptığım ağır makyaj gözüme oluyor. Onun dışında yüzüme süremiyorum. Çünkü benim yüzüm çok hassas. Ve ciddiyim, herhangi bir markayı da kullanamıyorum. Çünkü direkt sivilce yapıyor yüzümde. Maskelerde de öyle bu arada. Aa, eriyen maskeyi deneyeceğiz bugün. Ama akşam. Çünkü yatmadan önce takmam gerekiyor ve 8 saat sürüyor. Eriyormuş. Neyse. Onu da şey yapacağız. Bir tane korumalı var biliyorsunuz. Neyse. Şimdi şöyle. Bir şey diyeceğim. Bu markanın bende var ya 30 tane ruju var bu arada. Bak.
Şimdi bunu süreceğim. <laughs> Neyse. 2-3 tane daha var. Dur, nerede onlar? Bilmiyorum. Bulamıyorum şu an. Bir tanesi de çantamda zaten. Arkadaşlar şu an birkaç şey alacağız. <clears throat> Rose doğum günü için. Rose şu an evde dayımla, abimle. Ama bir şey gördüm. Bir dakika göstereyim. Şu masa çok hoşuma gitti. Bunu bizim eve almayı düşünüyorum. Sizce nasıl? Benim çok hoşuma gitti. Ben mermer desenlere bayılıyorum çünkü çok güzel duruyor. Baksanıza. Hoşuma gitti. Çocuk kısmına bakın. Çok tatlı. Ama bunlar bayağı bebekler için herhalde. Baksanıza. Sanırım bebekler için bunlar. Wow. Şunlar güzelmiş bak. Güzel değil mi? Ya büyük ayış. <gasps> Şunun tatlı ama.
Ya bu.
Ama çok şeker şeyler var burada.
Geldik şimdi Cevahir'e.
Aa, bu arada Rose'yi denize götüreceğiz. Şundan var evde ama aynısı değil tabii. Bir şey diyeceğim. Şuna bakar mısınız? Şunun tatlılığına bakın. Ya da bunlara bakın. <gasps> Şimdi bu alınır. Ama bu tahtadan sadece. Bu tarz bir şeyler almak istiyorum. Yani Rose'ye böyle bizim salon büyük. Bir kısmını böyle full şey yapmak istiyorum. Hani böyle küçük mobilya tarzı şeylerde satılıyor ya. Oyuncakçılarda. Onlara falan bakacağım. Arkadaşlar şu an Rose'nin hediyelerinden bir tanesini paketledik de nasıl taşıyacağım ben bunu onu bilmiyorum. Baksanıza. Bir tanesi burada. Evet. Neyse. Halledeceğiz. Dur. Çok güzel bir şey oldu. Kuromi temalı yapmak istiyordum. Eşyaları bulamıyordum. Ama ben dediğimi yaparım. Ve kuromili şeyler buldum. Pasta süsü falan. Şimdi pasta için gidiyoruz. Evet, süsler burada ama gösteremiyorum şu an. Neyse, düzenledikten sonra görürsünüz. Bir şey diyeceğim. Şu an aceleyle şey yaptığımız için burayı yeni keşfettik. Çok güzel pastaları varmış. Seneye buradan yaptıracağız. Çok güzel. Ve çok tatlı duruyor. Baksanıza, bunlardan da alacağım aslında. Bakar mısınız? Çok tatlı şey böyle. Böyle karıştırıyoruz. Karamel latte biliyorsunuz en fav. Şu an biraz mola. Pastayı falan aldık. Süsleme yaptıktan sonra çekerim. Şarjım çok az. Şurada şarj edeceğim telefonu.
Siyaha gümüş bağlayalım.
Olur olur.
Daha şey olsun.
Şu an şeyleri yapıyoruz. Son hazırlık. Arkadaşlar balonlar burada. Şu an labubu almaya gidiyoruz. Labubu alacağım dedim Rose'ye. Oy, 5. katta labubu. O yüzden şimdi labubu almaya gidiyorum. Şarjım çok az, umarım kapanmaz telefon. Göstermek istiyorum çünkü. Evet, şu an Rose'nin şeyini hazırlıyoruz. Burada bir tane beach var.
Sonra konuşacağım onu. <laughs> Doğaya şeyli arkadaşlar, ne manası var bilmiyorum.
Atık olmuyor işte.
Yani suya geçince mi oluyor diyecektim. Ay pardon, şey mi oluyor? <laughs> Ama bir şey diyeceğim burada, sağlam ha. Bayağı şey.
Kurabiye kurabiye. Hepsini açalım mı?
Çok tatlı değil mi ama? Evet hepsini aç.
Evet, çok tatlı boyutu. Bir de çok tatlı.
Bir şey değil mi? Şuna bayılıyorum. Reklam yok. Ben Albeni aşığıyım.
Bir şey diyeceğim, onun çikolatası nerede?
Neyin?
Albeni'nin.
Hangi çikolata?
Çikolatası ben bu kurabiyenin tadını biliyorum.
Bak şu var ya şu.
Tadı aynı diyet gibi.
Böyle dizeceğiz hepsini.
Boca mı edeceğiz bunu? Ne yapacağız?
Kanka bir sürü koyacağız işte. Al.
Dökeyim hepsini.
Dök dök hepsini dök.
Şey olunca tekrar şey yaparız. Ben YouTube sen yemek zorundayız.
Oh. Mezeler.
Ne?
<laughs> Hello.
Hello. Yeni saçlarını göster.
Hello. Oh shit.
Saçlarını boyattırdı kanka sana söylediğim fiyata. Biz hayatımızda ne zaman o kadar para verdik? <laughs>
Fiyatı da söyleyelim, önemli değil, 5000 lira. <laughs>
5500 yalnız. Wow.
Kanka bununla bunu yan yana koyalım bence, baksana.
Bunu.
Umarım her sene birbirinizin ağzına verirsiniz.
Evet, çok tatlı. Ya.
Aferin kızlara bak, bunlar genç kızlar. Hiç evlenmediler.
Aa.
Hiç erkek arkadaşları yok bunların hiç.
Evet.
<laughs> Bakışını gördüm.
İsra sana söyleyeyim mi? Bana inan.
Elim erkek eline değmedi.
Erkek eli değmedi. Erkek
Bu yaşa
Asla.
nedir bilmiyorlar.
kadar.
Şimdi OnlyFans yorumcusu gelir.
Süre bitti.
Değil mi kız? Nuray?
Bir saniye bir şey söylemek istiyorum sana ve tepkisini çekeceğim. YouTube'da sesi keseceğim.
Ne? Ne dedi?
Hiç şaşırmadım. Niye?
Zaten böyle bir şey yapacaktım.
Zeynep şaşırdı.
Hayır, şaşırmadım çünkü bunu yapacağınızı biliyordum.
Evet yani. Şimdi şöyle.
Böyle dümdüz.
O tartışma var ya. Heh.
Gerizekalı anlamayayım diye mi onu ismini kırptın? Kim olduğunu.
Evet.
Mal, al tabağı gel.
Neyse sakin davrandı, dövmedi benim. <laughs> Diyeceğim şu an Rose bütün oyuncakları açtı. Hepsini açtı şu an. Böyle ayıcık mayıcık. Ondan sonra bunu da Senay bacılarım almış. <laughs> Bacı.
Ayakkabısının teki nerede?
Çok güzel değil mi? Bak bunu aldım.
Evet, ayakkabısının teki nerede?
Labubu'nun 2000 lira sahte olduğunu öğrenince laf sokuyorum şu an.
Evet.
2000 lira ve sahteydi.
En azından Trendyol'da sahtesi 750 lira falanmış.
Evet. Niye 2000 lira? Orijinali 4000 liraymış. Onu giderim onu alırım daha iyi oğlum.
6000 lira.
6000 lira.
Ben 6000'e gördüm.
Neyse en azından şu an Labubu'yu sormuyoruz. <laughs>
Kanka.
Hı.
Çok tatlı. Ben seçtim, annem seçti.
Ah Leyla. Ah Leyla.
3000 kalori arası. Benim günlük aldığım 1500 lira.
Ah Leyla. Ah Leyla. O videoyu bir çekemedik kanka. Boba Tea, Narlı Tesla, Narlı.
Bir daha baba çekelim çekeriz. Bak En güzeli latteli olan.
Hı? Evet, evet. Monster latte mi ne? Bakın.
Üçünü ben yaktım.
O kromi yanmasın lan.
Yok be.
Ha.
Tamam şimdi sen tut anası olarak ben çekeyim.
Tamam al yavrum çek.
Diyorsa edebini takınıyor.
Hayır ne kazansın. Çok edebli bir.
Çeksene
Ya
Kanka gel ağzıma sok.
Hayır ben ayarında çekiyorum.
Ben düzleşmedim ki.
Bak bakayım.
Hey çuka hamina.
Zeynep. Happy birthday. Bütün nefesini burada bıraktı.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Anne bütün melodiyi karıştırdı.
Çek de bana da gönder Özlem. Benim telefonum iyi çekmiyor.
Bak bak nasıl poz veriyor bak.
Gel gel gençleş. Gel sen de.
Nereye basıyorum?
Saniye ne?
İnatla yiyeceğim yiyeceğim diye tutturdum.
Alalım mı onları üstüne?
Al al anne al, bu yiyecek şimdi hepsini.
Ha mumlar yandı. Aa, yok.
Zeynep seni Roze'yle çekeyim mi?
Happy birthday bebeğim.
Ha bunlar mummuş ya.
Şehzade ikiniz bana bakın. Rose de baksın.
Rose look.
Aa hiç
Look look look.
Bak birleştir, geriye çekelim sonra.
Hadi.
Gel.
Bizim armadan alsaydın.
Hadi iç yavrum.
Aleyna, aleyna.
Zeynep'e de ver.
Zeynep gel.
Ne diyeceğim?
Alelela.
Nereden yapacağım lan?
Delik burada bak açamıyorum. Dur bekle Rose gel. Rose gel be.
Ah lele. Olmadı bende.
İçmen lazım. Dur ama onu sen yapma, onu sen yapma. O tehlikeli.
Evet o çok küçüksün sen.
Derinden çekiyorsun. Unni'yi çek şimdi ha. Unni'yi çek la beni değil.
Beni.
La Unni'yi. Ha, Buradan.
Nereden çekiyorsun?
Ah lele le ah lele.
Ya ben böcek oluyor ses.
Hayır hayır sen yapma sen yapma, tehlikeli bu.
Ah lele le.
John Cena.
De seni seviyorum de.
Bakayım.
Oha! Hoparlör niye almadın?
Hoparlör niye yok?
Haberler niye yok?
Kanka bana o adamı gene göster. Göstereceğim size kim olduğunu.
Ne yiyeceğim?
Benim hiçbir şeyim yok.
Bizim adam bu. Bu adam biliyorsunuz.
Ya Allah, ben ne yiyeceğim ya? Ne yiyeceğim ben ya?
Karar veremiyorum.
Ne anılar var burada? <laughs> Hey gidi günlere.
Odanın dili olsa da konuşur.
Bak burada şimdi bacım bacım yapabiliriz. Gel.
Ne oluyor lan?
Çek kankacım, bacım bacım.
Bacım bacım.
Allah.
Bacım bacım.
Dur.
Oyuncaklarım dökülüyor.
Ya kanka bu ip niye böyle?
Oy ya.
Allah. Çabuk.
Allah.
Kanka çok hızlı çek.
Çek çek evet.
<laughs>
Bacım bacım.
Ve gitmiyor.
Bacım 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 bacım.
<laughs> Kalıyor lan.
Ne bakın.
3-4 saniye kalıyor.
Şu an açık bayağı.
Zeynep'in kafası güzel olacak. Helyumu çekmedi. Helyum hiçbir şey yapmıyor ki.
Bacım bacım.
<laughs>
Gül yüzü bacım.
<laughs>
Bacım bacım.
Diyecek.
Bir tane şey vardı. Bir şey bir şey.
Kanka hoparlörü niye almadın var?
Gel amık.
Ne yiyeceğim ben ya var.
Bir de şey var. Bir de seni seviyorum ben.
Bir de seni
Sen oje sürdürüyor musun? Eline ben Rabia'ya sürdürmüyorum. Yok, sevmiyorum ben öyle şeyleri.
Ben sana başka şeyler alayım. Tamam.
Rose Popo.
Büyük oyuncaklar.
Gel Popo.
Bu ne abi bacağımda?
Bu?
Ah, bana aşkı.
Ne?
Bana aşkı.
<laughs>
İşte bu. Abi.
Dün bugün aldım bu arada. Bokumu yersin.
Arkadaşlar videonun sonunu çekmemiştim. O maske cidden çok güzel bu arada. Neyse. Şu an Roza ablamda kalıyor. Ben de işe geldim. O yüzden bir dakika, saçım yine kabardı. O kadar temizim ben ama neyse. Gittim anamla bir gratis alışveriş yaptım. Sonra Pente'den bir şeyler aldık ama onları çekmedim çünkü işe geç kaldım. Evet, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aa, kapanış yapmayı unuttum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmak istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki video soru cevap videosu olacak, merak etmeyin. Evet, şimdi bunu bitirip editleyip odur budur falan filan. Neyse. Öyle hadi. Sizi seviyorum. Bye bye.